Evet arkadaşlar, ikinci dersimize yapı konusuyla devam ediyoruz. Artık dil bilgisine geçelim. Ekler ve kökler hakkında konuşarak birazcık ilerleyelim. Bir tekrarımız olsun. Yapısı bakımından sözcükler. Arkadaşlar bakın, yapısı bakımından sözcüklere bakarken sözcüklerin yapılarına bakıyoruz. Kök halinde olanlar, iki sözcüğün bir araya gelerek oluşturdukları ve yapım eki almış olanlar olarak üçe ayırıyoruz. Bunlara verdiğimiz isimlerde kök halinde olanlara basit sözcük, iki sözcüğün bir araya gelerek oluşturduğuna birleşik sözcük, bir sözcük üzerine yapım eki getirerek türetilmiş olanlara ise türemiş sözcük diyoruz. Bakın tekrar söylüyorum. Kök halinde olan sözcükler basittir. İki kelimenin birleşerek oluşturduğu sözcüğe birleşik kelime, bir sözcükten bir ekle türetilmiş olan kelimeye de türemiş kelime adını veriyoruz. Kök dediğimiz şey sözcüğün anlamlı ve kendisiyle anlam ilişkisi içinde bulunan en küçük parçasıdır. Ve biz kökleri türüne göre ve anlamına göre ikiye ayırıyoruz. Tür bakımından baktığımızda arkadaşlar isim kökü ve fiil kökü olmak üzere ikiye ayrılır sözcüğün türü. Ama bakın kök olarak diyorum. Kök olarak baktığımızda ya isimdir diyeceğiz ya fiildir diyeceğiz. Soru olarak nasıl gelir karşımıza? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük kökünün türü bakımından diğerlerinden farklıdır diye sorabilir. Bakın kökünün türü bakımından diğerlerinden farklıdır diye bir soruyla karşılaşabiliriz. Böyle bir soruyla karşılaştığımızda isim kökü müdür, fiil kökü müdür diye bakacağız. Ve şuna dikkat edin burada. Bazı sözcükler vardır ki hem isim kökü hem fiil kökü olarak kullanılabilir. Biz bunlara ortak kök ya da kökteş sözcük adını veriyoruz. Hem isim hem de fiil kökü olabiliyorlar. Anlamları aynı anlam. Boya, boyamak, ağrı, ağrımak, güven, güvenmek, güreş, güreşmek gibi. Şimdi burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Kökünün türü bakımından baktığına göre şuna bakıyorsun. Örneğin adam şunun altını çizmiş. Demiş ki boyatmak. Şimdi boyatmak eyleminin kökü nedir? Şimdi burada kök boyadır. Peki boya ama isim kökü mü fiil kökü mü? Hocam isim de olabilir, fiil de olabilir. Ama burada boyamak fiilinden boyatmak fiili türetilmiş. Demek ki buradaki sözcüğümüzün kökü bir fiildir arkadaşlar. Onun için ortak köklere özellikle dikkat edin bu tip soruları çözerken. Örnek, gece kelimesi. Gece kelimesinin kökü nedir?
Geç.
İsim mi fiil mi? Bir dakika. Evet, isim mi fiil mi?
Fiil.
İsim diyen var, fiil diyen var. Bakın, kelimenin kökü geçtir.
Yapmak boyamak.
Ancak burada geçmekten gece mi yoksa vaktin geç olmasından gece mi?
Vakti geç olmadı.
Vaktin geç olmasından gece.
O zaman buradaki sözcüğümüzün kökü isimdir arkadaşlar. Anlatabildim mi demek istediğimi? Örneğin eskitme kelimesinin kökü nedir?
Eski.
Bu kulağım.
Eski.
Oh. Bir an kulağımda helikopter dolaşıyordu. Eskitme kelimesinin kökü nedir?
Eski.
Eski. İsim kökü mü, fiil kökü mü?
İsim.
Fiil kökü. Bir dakika. Evet arkadaşlar, burada bir de yansıma köklerimize özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Yansıma neydi? İnsan konuşma dili dışındaki seslerin taklit yoluyla dile aktarılmasıydı. Şimdi burada da şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Yansıma kökler her zaman tür bakımından isim kökü kabul ediliyor. Bunu unutmayın. Örneğin işte karşıda patlayan bomba falan diye bir şey dedi. Şimdi patlayan kelimesinin kökü nedir?
At.
Pat. Pat bir yansımadır ve isimdir. Unutmayın. Ya da mesela miyavlamak dediğimizde kelimenin kökü miyavdır ve miyav kelimesi isim kökü kabul edilir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bir sözcüğün kökünün üzerine yapım eki getirildiğinde oluşturulan yapının adına gövde denir arkadaşlar. Örnek veriyorum. Boyamaktan boyanmak. Bakın, boyamak sözcüğün kökü. Bu bir fiil köküdür.
Boyanmak yaptığımızda artık kelimenin anlamını değiştiren bir ek kullandığımızdan dolayı buradaki ekimiz şuradaki kelimemizi yeni bir kelimeye dönüştürdü. Boyanmak. Dolayısıyla boyanmak sözcüğü türemiş bir kelimedir ve gövde durumundadır arkadaşlar. Bakın boyamak kök durumunda, ek aldıktan sonra gövde durumuna geçti. Eğer biz bir gövde üzerine bir yapım eki daha getirirsek yeni bir gövde daha oluşturabiliriz. Örnek veriyorum. Boyamaktan boyanmak dedim. Boyanmaktan boyanan diyorum. Şimdi bakın burada bir fiil kökü vardı. Daha sonra ben boyanmak olarak bunu bir fiil gövdesine çeviriyorum. Sonra bu gövde üzerine bir yapım eki daha getirerek ortaya bir gövde daha çıkarıyorum. İşte şu ortaya çıkan son gövdemiz gövdeden türemiş gövdedir. Arkadaşlar bakın dikkat edin. Bazı sorularda der ki aşağıdaki cümlelerden hangisinde gövdeden türemiş bir sözcük kullanılmıştır? Böyle bir soruyla karşılaştığınızda arayacağınız şey şudur. Sözcük üzerinde en az iki tane yapım eki. Birincisi gövdeyi oluşturacak, ikincisi gövdeden yeni bir gövde oluşturacak. Bakın birinci yapım ekimiz kökten türetti. İkinci yapım ekimiz gövdeden türetti. İkinci yapım ekimiz geldiğinde zaten yapım eki üzerine geldiği için buna gövdeden türemiş diyoruz. Başka bir örnek daha verelim buna. Mesela ne olsun?
Gözlük olsun.
Yapısız kelimesi. Kelimenin kökü ne? Yapmak. Yapmaktan ne oldu? Yapı oldu. Şuradaki ekimiz bir gövde oluşturdu mu? Yapı diye oluşturdu. Bakın buradaki ekimiz gövdenin üzerine gelip yeni bir kelime oluşturdu. Dolayısıyla yapısız kelimesi gövdeden türemiş bir kelimedir. Anlaşıldı mı? Örneğin bakın şu kelimeye türemiş. Kelimenin kökü ne?
Tür.
Tür.
Tür. Türden ne oldu? Türemek oldu.
Türemek.
Güzel. Bakın burada kelimeden yeni bir kelimeyi zaten biz türettik. Daha sonra üzerine bir ek daha getirerek yeni bir kelime daha türettik. Dolayısıyla türemiş kelimesi gövdeden türemiş bir kelimedir. Anlaşıldı mı gövdeden türemiş kelimenin mantığı?
Evet.
Güzel. Devam ediyorum o halde.
Koca gövdeli oldu yani.
Ne oldu?
Koca gövdeli.
Evet, koca gövdeli. Evet. Türkçe'de eklenmeye gelelim arkadaşlar. Türkçe'de eklenme dediğimiz mevzu yani çekimlenme olayı.
ve türetme olayıdır. Türetme işini yapan eklerimize biz yapım eki, çekimlenme işini yapan eklerimize çekim eki adını veriyoruz. Şunu asla unutmuyoruz. Türkçe'de bir sözcüğün üzerine her zaman önce yapım eki gelir, sonra çekim eki gelir. Neden? Çünkü yapım ekinin işlevi kelimeden yeni bir kelime oluşturmaktır. Çekim ekinin işlevi kelimeyi cümleye uygun hale getirmektir. Önce kelimemizin yapısını tamamlıyoruz, sonra kelimemizi cümleye uyarlıyoruz. Mantığımız bu. Onun için önce yapım eki, sonra çekim eki. Haliyle şu çekim eklerinin sözcük üzerine nasıl geldiğini ve sistemini kavrarsak yapım eklerinin ne olduklarını ezberlememiş olsak bile rahatlıkla yapım eklerini ayırt edebiliriz cümlelerimizde. Ancak bu kuralın 4 tane istisnası vardır arkadaşlar. Bu istisnalardan birincisi iyelik eki üzerine gil ekinin getirilmesidir. Gıl gil eki bir yapım ekidir. Sonuçta eklendiği sözcüğü şuna çevirir. Bir kişi adının üzerine gelir genelde. Kişi adından aile adı ya da bir topluluk adı oluşturur. Örnek veriyorum. <clears throat> Dayı kelimesi ya da amca kelimesi. Dayıdan gidelim. Dayı kelimesi annenin kardeşidir. Doğru mu? Dayım dediğinde artık burada bir iyelik eki kullandın. Benim dayım manasında kullandın. Bakın burada bir çekim eki var. Biz bunun üzerine gil ekini getirdiğimizde, dayım gil dediğimizde ne yapıyoruz? Dayımın bulunduğu topluluk ya da dayımın içinde bulunduğu aile ya da o evi anlatmış oluyoruz. Bakın gil kelime eki burada bir yapım ekidir ve çekim ekinden sonra geldiği için bu bir istisna kullanımdır. Hocam bunun sorusu nasıl gelir? Şöyle gelir. Der ki arkadaşlar sorunun öncül kısmında Türkçe'de eklerin eklenmesi belli bir sırayla olur. Türkçe sözcüklerde önce yapım eki, daha sonra çekim eki getirilir. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde bu kurala aykırı bir kullanım söz konusudur diye bir soru sorabilir size. Bakın böyle bir soruyla karşılaştığınızda ilk yapacağınız şey şu olsun. Daki deki. Çünkü en sık kullandığımız kural dışı kullanım budur. Arkadaşlar bulunma hali ekinin üzerine sıfat yapan ki ekini getirirsiniz. Daki deki kalıbı oluşturursunuz. Örnek bardaktaki, kulaklıktaki, sakalımdaki, kalemdeki, elimdeki, parmağımdaki, tırnağımdaki, gözlüğümdeki, camındaki. Yani istediğin yerde kullanabilirsin. Acayip geniş bir kullanım havuzu var. Hal böyle olunca da çok fazla örneği karşımıza çıkabiliyor. Bir ikincisi de annemsiz, babamsız, şapkamsız derken önce iyelik eki, ardından onun üzerine gelen sız siz yapım eki.
Bir diğeri de bulunma eki olan D'nin üzerine lık lik ekinin getirilmesi. Farkındalık. Ondan sonra başka farkındalık, gündelik, gündelik ya da ondalık, yüzdelik gibi ifadeler bunun örneğidir arkadaşlar. Anlaşılmayan bir şey var mı buraya kadar? Anladığım kadarıyla yok. Devam edelim. Arkadaşlar çekimlenme dediğimiz meselede de şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Çekim eklerinin sözcüğe getirilme sırası. Arkadaşlar bakın, fiilleri ve isimleri birbirinden farklı çekimliyoruz. Fiiller çekimlenirken her zaman önce kip eki, yani zaman bildiren ekler. Ardından şahıs eki gelir de bu çekim işi bitirilirse buna basit çekimli eylem diyoruz. Eğer kip ekinin üzerine bir de ek fiil getirilmişse burada olduğu gibi buna da birleşik çekimli eylem adını veriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada karşınıza sıklıkla soru olarak gelebilecek bir durum söz konusu. Hemen onu bir konuşalım. Arkadaşlar burada özellikle dikkatinizi çekmek istediğim kısım ek eylem kısmı. Ek eylemden soru gelebiliyor karşımıza ve ek eylemi bilmekte fayda var. Ek eylemler sevgili arkadaşlar 4 tanedir. Di, miş, se ve dir olmak üzere.
Evet.
Bunlardan ilk 3 tanesini ayrı değerlendiriyoruz. Şunu ayrı değerlendiriyoruz. Neden? Arkadaşlar şu ilk 3 tanesi aynı zamanda şuradaki görülen geçmiş zaman, şuradaki öğrenilen geçmiş zaman, şuradaki de şart eki olarak birer kip ekidir. Doğru mu?
Şimdi bu ek eylemlerimizde aynı zamanda kip eki de olan şu ilk üç tanesi bir çekimli fiilde kip ekinden sonra getirilirse birleşik çekimli eylem yapar.
Evet.
Bakın buradaki dörtlümüz eğer bir ismin üzerine gelirse isimden yüklem yapar. Yani cümlenin yüklemini isim olarak belirler. Arkadaşlar ek eylemlerin şu ilk üç tanesini şu şekilde ayırt edebiliyoruz kip eklerinden. İdi, imiş, ise olarak ifade edebiliyorsak bunların ek eylem olduğunu, bunlarda idi, imiş, ise ifadelerini kullanamıyorsak bunların birer kip eki olduklarını unutmayalım. Örnek veriyorum. Geldik kelimesinde di ifadesini görüyorsun. Şimdi buna gel idik diyebilir miyiz? Gel idik diye ifade edemediğimiz bu şeydeki şuradaki di eki bir kiptir sevgili arkadaşlar. Ancak dikkat edin. Oturuyorduk olsaydı şuradaki di'ye bakalım. Şöyle diyebilir miyiz? Oturuyor, oturuyor idik. Diyebiliyor muyum? Evet. Dolayısıyla diyebildiğim için şurası bir ek eylemdir. Dikkat. Ek eylemi ayırt etmenin yolu, kip eklerinden ayırt etmenin yolu onu idi, imiş ve ise olarak ifade edebilmektir. Burası anlaşıldı mı? Eğer ki kip almış bir fiilin üzerine gelirse burada olduğu gibi biz buna birleşik çekimli eylem diyoruz.
Evet.
Çünkü bakın burada bir kip, burada bir kip daha. İki kip var üst üste. Birleşik çekimli eylem diyoruz. Eğer mesela evin arkasındaki incir dedemindi ifadesine bakalım. Var mı burada ek eylem diye sorulduğunda direkt şöyle bakıyorsun. Di, miş, se, dir. Bakıyorum var mı? Di var. Hemen bunu idi olarak ifade. Dedemin idi diyebiliyor musun? Diyebiliyorsun. O zaman burada bir ek eylem var. Anlaşıldı mı burası? Ve bu cümlemiz yüklemi isim olduğundan dolayı bir isim cümlesidir, unutmayın. Peki arkadaşlar, biraz önceki söylediğim istisnalardan biri var mı burada? Önce çekim eki sonra yapım eki nerede var?
Var. Dedem.
Arkasındaki derken var. Dedemde ne var Allah aşkına?
Yapım eki yok ki orada. Arkasındaki ifadesi bak. Daki deki. Demiştim ya az önce.
Evet, tamam.
Peki. Bu ek eylemi lütfen unutmayın. Şununla ilgili size bir kısa yol vereceğim. Birkaç yıl önce bununla ilgili bir soru geldi. Şeyde KPSS lisansta soruldu. Dir eki. Şimdi şunu asla aklınızdan çıkarmıyorsunuz. Dir eki. Arkadaşlar literatürde adı bildirme eki olarak geçer. Bakın şuradaki dirden aklınızda olsun. Bildirme eki. Bildirme eki dediğimiz dir eki asla birleşik çekimli fiil yapmaz. Bunu bir kere aklınızın bir köşesine sokun. Asla birleşik çekimli fiil yapmaz. Bir, asla birleşik çekimli fiil yapmaz. Bunu asla unutmayın. İkincisi, ikinci özelliği de şu. Bazı cümlelerde görünmeyebilir. Görünmüyor olması onun olmadığı anlamına gelmiyor. Örnek veriyorum. Ben sizin öğretmeninizim ifadesinde bakın şurada öğretmeninizim ifadesindeki im eki bir şahıs ekidir. Hocam şahıs ekini nasıl ayırt ediyorduk iyelik ekinden? Aynı şekilde bak ım im eki hem şahıs eki hem de iyelik eki olarak kullanılabiliyordu. Eğer ki bu ek ben kelimesiyle uyum sağlıyorsa şahıs ekidir. Benim kelimesiyle uyum sağlıyorsa arkadaşlar iyelik ekidir. Çünkü iyelik sahiplik demektir. Benim dediğim şey bana ait olan şey demektir. Örneğin şişem kelimesindeki m eki, şişem kelimesindeki m eki iyelik midir, şahıs mıdır?
İyelik.
Hı hı. İçtim kelimesindeki m eki
Şahıs.
aynen öyle. Ayırt etmek çok kolaydır. Kesinlikle birbiriyle karıştırmayın ım im ekini. Bakın burada ben sizin öğretmeninizim ifadesinde şurada sizin öğretmeninizim ifadesi cümlenin yüklemi ve burada görünmeyen bir dir eki var. Onun görünmemiş olması bizi ilgilendirmiyor. Burada dir eki vardır diyoruz ve bu ek fiilin burada olduğunu ifade ediyoruz. Bunu asla unutmayınız arkadaşlar. Evet. Şimdi gene bir ara vereceğiz. Aradan sonra yeni linkiniz gelecek sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.